Karadağ karşısında aldığı galibiyetin ardından teknik direktörümüz Stefan Kuntz bizlerle e, sorularınızla birlikte toplantımıza başlayabiliriz.
Dobrodošli u konferenciji za štampu posle utakmice Crna Gora-Turska e, sa gospodinom Štefanom Kuntzom, trenerom reprezentacije Turske. Izvolite, počinjemo konferenciju.
Evet, Hilmi Bey görüyoruz. Ee, buyurun sorunuzu alalım. Kısa ve öz rica edelim. Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle tebrikler. Ee, tabii ki grubu ikinci sırada bitirdik. Öncelikle hem maçı bir değerlendirmesini isteyelim hem de tabii ki playoff'u soracağım. Çünkü e, playoff'taki rakiplerimiz seri başı değiliz maalesef. E, İtalya, Galler gibi takımlar var, e, Portekiz gibi. E, rakipleri tabii ki bir şey yapmayacağız ama e, hangi takımlarla eşleşmek, kafasında neler var şu an? İlk izlenimler neler?
Uh, First, we would like to get a general evaluation of the of the game, and in the playoffs we are unseeded. That's why some tough oppos oppositions wait us, such as Italy, Wales, Portugal. And from out of those teams, are there some specific ones that you would like to pair with?
Yes, first, thank you for the congratulations that we uh, reached this uh, playoffs. Um, I think uh, we had a bad start. Uh, the, the infights were not really aggressive enough, and uh, this is also something uh, which I told the team in the halftime. Um, in this, I was a little bit surprised, um, but after a short while, we um, take the control of the match, and it became better and better, especially also in the second half. And I think um, it was uh, it was a deserved win, um, not uh, unbelievable, uh, uh, great one.
Unbelievable.
Great one, uh, you know, from the performance.
Great. Hı hı. Ee, öncelikle iyi sözleriniz için teşekkür ediyorum playoff'lara ulaşmamızla ilgili. Bugünkü karşılaşmaya aslında e, biz iyi bir başlangıç yapamadık. Kötü kötü bir başlangıç yaptık diyebiliriz. E, rakibin agresif oyununa karşılık e, tam reaksiyon gösteremedik. Devre arasında da bunu oyuncularıma söyledim. E, ikinci yarıda durumu düzelttik. E, daha iyi e, duruma geldik ve karşılaşmadan galibiyetle ayrıldık. E, hatta biraz da şaşırdım aslında takımımın e, bu performansına diyebilirim, ilk yarı performansına. Ama karşılaşma için, bu sonuç için hak edilmiş e, bir galibiyet diyebiliriz. E, güzel bir performansın ardından.
E, pitanje je bilo šta očekujete u play-offu, pošto Turska neće biti nosilac grupe pa ima dosta teških protivnika, i kako ocenjujete večerašnju utakmicu? E, što se tiče za play-off, to ćemo da vidimo, ali za večerašnju utakmicu nisam zadovoljan sa učinkom svojih fudbalera u prvom poluvremenu, ali u drugom poluvremenu je sasvim bilo drugačije i mislim da smo potpuno zasluženo pobedili večeras.
E, Bozan Bey, sorunuz var mı? Demin el kaldırıyordunuz. Evet.
Hocayı tebrik ederiz. Ee, ve takımı da tebrik ediyoruz. Şimdi cumartesi günü üçüncülüklü, ikincilikli konuşurken bugün playoff'lara kaldık. Hocanın maçtan sonra bir durumu biraz buruk gibiydi. Acaba Hollanda maçından gelen sonuç mu bunu etkiledi? E, ikinci sorum da tabii ki yine Hilmi gibi playoff'lar olacak. Gönlünden geçen bir rakip var mı?
Uh, we are in the playoffs. Congratulations, first of all. And after the game, we saw you a little bit uh, sad, down. Was, was this because of the Netherlands victory? And mm-hmm. the second part of the question is, are there any specific teams that you would like to pair with? Again, a repetition of the first question.
Uh, no, I, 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 I really was not sad. So we have to meet us much more often that you know when I am sad, when I am happy. I, I was maybe, um, uh, the English word is, uh, you know, if, if you are uh, deeply satisfied that you reached the goals which you would like to do. We, we said we have to um, uh, win two matches, that we have these six points. If one of the other two teams is opening the door, that we are ready to go through. We did this, and I think it was more this feeling that we did it. Um, and I'm definitely, I'm happy.
Ee, aslında ben kesinlikle üzgün değildim. Ee, öyle söyleyeyim. Çünkü aslında daha sık görüşmeliyiz belki sizlerle. Böylelikle benim ne zaman üzgün olduğumu, ne zaman mutlu olduğumu da daha rahat anlayabilirsiniz. Ee, benim aslında iç duygularım şu şekildeydi. İki maçta altı puan almak istiyoruz demiş bir hoca ve bunu başarmış, bunun tatminini yaşayan bir insanın yaşadığı duyguları yaşıyordum ben aslında. Ee, bunları söylemek isterim. Ee, Matthias Marburg, bir sorunuz. Uh, tercüme, we will get the interpretation and then we will continue with you.
E, kaže, čestitamo za pobedu, ali izgledate malo kao da ste razočarani posle to što ste čuli rezultat iz Holandije i koga očekujete u play-offu. Što se tiče, ja sam potpunosti, kaže, zadovoljan i raspoložen sam, još niste upoznali mene, više treba da budemo u kontaktu. Ja sam imao u planu dve pobede u dva mača, šest bodova, to sam ostvario i veoma sam zadovoljan.
Ee, Matthias Marburg.
Okay, uh, Stefan Kuntz, schönen guten Abend, herzlichen Glückwunsch uh, zum, zum, zum Sieg und zu den Playoffs.
Dankeschön.
I'll continue, I'll continue in, in English, even this is a little weird. Um, after the match in Lat uh, against Latvia, you had some tears in your eyes, some tears of joy. You, you spoke about your emotions right now. Did you did your eyes remain dry today? And second question, are you gonna celebrate a little bit tonight, or you just like start to uh, prepare for the playoffs? Thank you.
Okay, first of all, these tears, uh, this is a kind of uh, pressure which is going out of the body. So um, definitely it's not uh, crying because of being happy. It was, was more this uh, pressure at that time. So of course, the I get used to it meanwhile, and uh, I, uh, I, I am only happy, not without tears. So uh, everything is fine. Um, second.
Uh, are there going to be any celebrations or playoff plans?
Ah, okay, yes, we, we are going now directly to the airport and we will fly back. So I don't know if in the airplane something is possible, but uh, you know, the players have to go back to their teams tomorrow, and especially in Turkey, there's the big uh, derby at the weekend between uh, Galatasaray and Fenerbahce. So I think maybe a little bit, but not so much.
E, iki soru sordu e, basın mensubumuz. Letonya karşılaşmasından sonra gözlerinizin dolduğunu gördük. E, mutluluktan gözyaşı dökmüştünüz. Bugünse bunu görmedik. E, bunun arasındaki farkı söyleyebilir misiniz? İkinci soruda e, bir kutlama planınız var mı yoksa hemen playoff'lara mı hazırlanacaksınız? Hocamızın cevabı şu şekilde oldu. Aslında onu mutluluktan ağlamak demeyelim. E, var olan bir baskının vücuttan çıkması, salıverilmesi ve bunun sonucu olarak gelişen e, duygular diye anlatmak lazım. Ama geçen sürede buna alıştım ve bugünkü karşılaşmanın ardından e, sadece mutlu oldum. Bu kez gözyaşı yoktu. E, playoff'larla ilgili sorunuza gelirsek, bugün hemen İstanbul'a geri dönüyoruz. Uçakta belki bir şeyler olabilir. Onu bilemiyoruz ama oyuncularımız takımlarına geri dönecekler. E, yurt dışında oynayanlar dönecek, Türkiye'de oynayanlar burada olacak ve e, hafta sonunda da önemli bir derbi maç var. E, Türkiye'de Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. Odak oraya dönecektir.
Pitanje je bilo posle utakmice sa Letonijom, posle pobede, ono je u devedeset i nekom minutu kad ste postigli gol, pobedili ste, vi ste već, suze su vam potekle, ali večeras te suze nismo videli. E, šta i ko, koga očekujete protivnika u drugom? Odgovor gospodina Kunca je bila da to je bilo stvarno veoma osetljivo, to je iz, izraženo na mojim suzama. Večeras nisu mi potekle suze, ali sam bio veoma, veoma zadovoljan. Što se tiče protivnika, to nećemo da ne razmišljamo. Fudbaleri će se vratiti, vraćaju se u svojim klubovima. U nedelju je veliki derbi u Turskoj, igraju Galatasaray i Fenerbahče i o protivniku tek ćemo da, da mislimo, ne, u, vidjet ćemo ko će da bude.
Hilmi Bey, tekrar mı bir sorunuz var?
Bir sorum daha olacak. Aslında hani hoca sorduk aslında ama hani tam yanıt alamadık. on gün sonra kura çekim var. Hem bunun için neler hissediyor, heyecanı var mı? Hem de az önce de bahsetmiştik. Bir daha yenilemekte mahsur görmüyorum aslında. Evet, Portekiz, İskoçya, İtalya, Rusya, İsveç ve Galler seri başı takımlar e, hangisiyle eşleşmek gibi bir şey var kafasında. İster diyelim.
As aslında hocamız bu soruya direkt cevap vermedi. Uh, another repetition, I guess we need to wrap it up.
Evet.
Are there any specific teams that you would like to draw again? I guess we need to give a definitive answer on that, so the question will finish.
<laughs> I, I, I know, but <laughs> um, it, it's difficult to say in, in English. Um, my grandma told me once, things you cannot uh, influence, you don't have to be <laughs> worried about because they will come. So let's talk after the, the election, because, you know, there are all uh, strong opponents, and uh, it looks, no, we have to um, uh, make the first match uh, away. Uh, it's an away game, so definitely it will be a hard and tough game, but let's wait. If you want to hear something special, so it, it must not be in Portugal or in Italy.
Burada ben aslında öncelikle büyük annemin söylediği bir sözle e, size yanıt vermek istiyorum. O şöyle derdi: etki edemeyeceğiniz şeylerle alakalı fazla düşünmemek lazım. Bundan dolayı rakiplerimiz tabii muhtemel rakiplerimizin hepsi güçlü. E, statü gereği ilk maçımızı deplasmanda oynayacağız. Rakiplerimizin hepsi zorlu olacaktır. Ama illa bir yorum yapmak icap ederse tabii ki Portekiz ve İtalya deplasmanlarına gitmeyelim derim. Gitmemeyi tercih ederim.
Pitanje još jedno, pitanje za gospodina Kuntza je bilo za deset dana izvlačenje parova za play-off. Pa on kaže, ja imam jednu reč što mi je baka moja uvek izgovorila, ako ne možeš da utičeš negde, nemoj da se zamaraš, ali ne bi voleo da putujem ni u Italiju ni u Portugal.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Okay, bye-bye.
Hvala vam.
Thank you very much.
Thank you very much.
Take care of you.
Bitti tane değil mi? Başka?